Ve satılan bir madde var. Esrar maddesi. Esrar maddesi diğer maddelerin bir basamağıdır, geçiş noktasıdır. Uyuşturucu madde kullanan kişilerle yapmış olduğumuz görüşmelerde bu maddeleri kullanmaya hangi maddeyle başladın diye sorduğumuzda hepsi aynı cevabı verirler. Derler ki esrar maddesiyle başladım. Neden esrar maddesi? Çünkü dışarıda toplumda şöyle bir algı var. Esrar ottur, zararı yoktur. Ya da esrar ottur, günahı yoktur. Bu çok yanlış bir bilgi olmakla beraber toplumda da kanıksanan bir söz olarak ortaya çıkıyor ama dediğim gibi çok yanlış bir bilgi bu. Çünkü esrar maddesi uzun süre, evet belki bir yoksunluğu krizi yok ama uzun süre kullanımlarda kişiyi şizofrene kadar götürebiliyor. Şizofren zaten sözün bittiği yer, artık oradan dönüşü yok. İşte bakın beyin hücrelerine zarar vererek kişiyi bu denli sıkıntıya sokabiliyor bu madde. Şimdi esrar maddesi kenevir